Evet, az önce son dakika gelişmesi olarak da verdik. Mısır'da yaşanan gelişmeleri konuşacağız şimdi. Doçent Doktor Gökhan Bacık telefon attığımızda. Hoş geldiniz Sayın Bacık.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi şu ne anlama geliyor onu öğrenmek istiyoruz. Mısır, Türk Büyükelçisi'nin ülkeyi terk etmesini istedi. Neden? Niçin bunu öğrenebilir miyiz?
Şimdi biliyorsunuz en son Sisi darbesiyle yeni bir durum ortaya çıktı Mısır'da ve Türkiye bunu tanımıyor. Yani Türkiye hem başbakanın düzeyinde konuşmalarında Mısır'ın hala seçilmiş Cumhurbaşkanı, meşru Cumhurbaşkanı'nın hapiste Mürsi olduğunu söylüyor. Ve diplomatik olarak da hem bölgede hem uluslararası düzeyde Türkiye elinden geleni yaparak Mısır'daki bu askeri rejim gidişatı etkilemeye çalışıyor. Bunu Mısır'daki darbe rejimi, askeri rejim bir iç müdahale olarak görüyor. Ben Mısır'ı biraz takip ediyorum. Yakın zamanda Mısır'daki askeri yetkililer televizyonlarda, başka yerlerde, başka vesilelerle Türkiye hakkında ciddi bir eleştiri kampanyası başlattılar. Ve anladığım kadarıyla bu karar ile şu gösteriyor. Mısır'da bugün şöyle ya da böyle askeri yollarla bir darbeyle de olsa iktidarı elinde tutan elitler, askerler ve bir kısım politikacı, bunlara yardım eden politikacı Türkiye ile ilişkilerini dondurmanın kendi menfaatlerine uyacağı kanaatindeler. Yani Türkiye ile ne kadar uzaklaşırsak kendi pozisyonlarının daha korunaklı hale geleceğini düşünüyorlar. Ben hem internet ortamında hem başka ortamda da Türkiye'nin oradaki sefareti ve konsoloslarının faaliyetlerini takip etmeye çalışıyorum. Onlar bütün Mısır'ı, bütün Mısır'ın her çeşidine Türkiye'nin ortak olduğunu ifade eden faaliyetler yapmaya çalışıyorlar. Çünkü Türkiye ile Mısır'ın münasebetleri, yani bir zamanlar aynı siyasi yapı içindeydik. Biz aynı bir devlettik yani tarihte bir zaman. Mısır modernleşmesiyle çok entelektüel yakınlaşma oldu. Yani bu ilişkileri koparmak çok zor bir kararla. Ama şu gün itibarıyla yeni bir statü ortaya çıkmıştır. Türkiye bence bunun karşısında iki şeye dikkat etmelidir. Birincisi şudur. Eğer burada bu askeri rejimi çok iyi düşünmek gerekiyor. Yani bu ne kadar kalacak? Kalıcı mı? Çünkü hatırlarsanız Sisi iktidara gelince Türkiye'de şöyle bir hava esti. Bu geçicidir.
Evet.
3-5 hafta sonra geri püskürtülür. Bence burada bir muhasebe yapmak lazım. Yani tekrar hesaplama yapmak lazım. Bu iş uzarsa Mısır'da diyelim ki 5 yıl, 3 yıl, 4 yıl uzayabilir. Mısır'da çok ciddi anketler var. Bunlara iyi bakmak lazım. Mısır toplumunu iyi anlamak lazım. Ve buna göre bir yeni durum tespit etmek gerekir. Bu ne olabilir? Yok, biz bunu hiçbir şeye rağmen devam ediyor denilebilir Türkiye. Türkiye egemen bir devlettir. Türkiye'yi idare edenler kendi siyasetlerini bağımsız şekilde tatbik edeceklerdir. Ona hiç şüphe yok. Ama bu evet.
Sayın Bacık, şunu soracağım, özür dilerim. Az önce Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Bu geçici bir durumdur dedi. Bu konu, yaşanan bu aslında gerilim. Geçici bir durum derken acaba Sayın Cumhurbaşkanı'nın bildiği veya bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Kısa bir süre sonra yönetim tekrar değişecek mi Mısır'da? Neden geçici bir durum dedi acaba?
Yani şimdi bakın, yani şimdi bu yani geçici demek, yani 5 yıl geçici, 10 yıl geçici, bir gün işler yoluna girecek anlamında mı kullandı Cumhurbaşkanı, yoksa çok stratejik 3-5 ay için mi, onu bilmiyorum.
Evet, tarih vermedi.
Yani uluslararası ilişkilerde hiç kestirim yapmamak lazım. Çok yani geleceği kimse göremez ama bana sorarsanız iç ve dış parametreler bu rejim kalabilir lehinde de işaretler var, gidebilir yönünde de işaretler var. Yani Amerikalılar çok baskı yapmıyorlar. Ruslar da baskı yapmıyorlar. Mesela Ruslar geldiler, biz sizin silahınızı veririz dediler Amerika ile aranız kötüyse. Yani dünya artık böyle her şeye fırsat veren bir dünya. Yani siz bir ülkeyle aranız kötü olunca öbürü size silah verebiliyor. Dolayısıyla burada şöyle bir durum var. Türkiye bence şunun yeniden hesaplamasını yapmalı. A planımız, evet durum geçicidir. Nasıl olsa 3 ay 5 ay var. O zaman biz kendi yolumuza gidelim deriz. Ama B planı da şu olsun. Diyelim ki bu durum 5 yıl sürecek Mısır'da. Biz ne yapacağız? Yani bu Mısır'la 5 yıl ilişkileri donduralım mı? Bu 5 yıl boyunca Mısır'daki okullarda şöyle şöyle eğitim verilecek çocuklara Türkiye hakkında. Televizyonlarda şöyle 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 söylenecek. Yani bunu yapmak da devlete düşer. Ben alternatifleri söylüyorum. Dolayısıyla Mısır'daki durumun gidişatı hakkında bir iyimser ve bir kötümser senaryo yaparak ikisini eşgüdümlü götürmek gerekiyor. Çünkü bakın Arap Baharı bize şunu gösterdi. Tırnak içinde Arap Baharı diyorum. Bazı erken algıların hepsi yanlış çıktı. Yani mesela Suriye meselesi nasıl olsa gider. Bak gitmedi yani. Şimdi gitse ne olur? Suriye diye bir şey kalmadı. İşte Mısır'da tarih geriye yürümez, demokrasi kazanır. Artık tarih geriye yürüyebilir yani. Kötüler bazı işleri kazanabilir maalesef. Dolayısıyla benim anladığım kadarıyla Türkiye'de bazı meselelerde tarih hep iyiye gider, nasıl olsa iş yolunu bulur gibi bir grup, özellikle entelektüelin de marifetiyle böyle bir şey pompalanıyor. Siyaset bunu da dikkate almalı ama bir B planı da yapmak zorunda. Yani bu Mısır'daki bu adamlar 5 yıl daha iktidarda kalırsa ne yapacağız biz?
Evet. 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 Çok
Çünkü sadece mesele Mısır değil. Mısır'ın işte Hamas'la münasebetleri var. Mısır'ın şurasıyla münasebetleri var, burasıyla münasebetleri var. Yani Türkiye'de hepimiz istiyoruz ki, hepimiz şunda müttefikiz yani Mısır'daki darbedir. Mürsi'ye yapılan utanç vericidir. Seçilmiş bir cumhurbaşkanının bir kafese çıkarılmasından daha kötü bir durum yoktur. Bundan herkes rahatsız olur.
Bunu bir yere yazdıktan sonra ama şunu da yapmak lazım. Bu işi bu insanlar uzun uzun sürdürebilecekse, yani şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Esed gibi bu kadar otoriter, bu kadar imkandan mahrum bir adam bu kadar işi uzun sürdürebiliyorsa Sisi ne yapabilir, şu ne yapabilir, bu ne yapabilir. Dolayısıyla bu statükonun süreceği ihtimalini de hesaba katarak bir strateji geliştirmek zorundayız.
Evet, Sayın Bacık çok teşekkür ederiz. Sağ olun, ağzınıza sağlık, bu sıcak gelişmeyi paylaştınız bizimle.
Ben teşekkür ediyorum.